Merhaba arkadaşlar. Tek en kumaştan yazlık pantolon çalışacağız. Büyük beden. Bununla ilgili kesim nasıl yapılıyor onu da belirteceğim. Yanları dikişsiz olacak. O yüzden kumaşımı böyle önce ortadan ikiye katladım. 2.30'lu kumaşımız. Sonra tekrar katlıyorum. Kalıbımız da 52 beden. Biz ön ve arkayı birleştirdik. İki arka gibi keseceğiz. Ama bir tarafını sonra öne çevireceğiz. Yukarıda lastik boşluğumuz olacak. Kenarımızı kata denk getirdik. Burada dikiş olmayacak. Şimdi pantolonumuzu düz boy ipliğine göre yerleştiriyoruz. İki arka gibi keseceğiz. Kumaşımızı katlarken de tam ucuca denk getirmedik. 7 santim kadar bir işaret aldık. Şöyle 7 santimi her tarafını işaretliyoruz. Kalıbımızı bu şekilde yerleştireceğiz. Düz boy ipliğine dikkat ediyoruz. Buradan da düz boy ipliğimi 20 santim ayarlıyorum. Burayı kesmeyeceğiz. Şöyle devam ediyorum. Şu alt parçamı arka beden yapacağım. Boyumu da ayarlayacağım. Bakın kalıbımı şöyle katladım. Ön bedenimi de çiziyorum. Ama biz keserken arka olarak kesiyoruz. Sonra ayıracağız önü. Lastik payımı önce kesiyorum. 1 santim pay veriyoruz. Yana ellemiyoruz. Arkanın devamı gibi yapıyorum. Şimdi ayıracağız kalıbımızı. Şuradaki çizgimizi kalıbımızı açıyoruz. Düzeltmelerimizi açıkken yapalım. Gördüğünüz gibi bu taraf arka olarak kalacak. Öne de şurada bir çizmiştik ya. Bakın bu taraftan kesmiyorum. Orasını arka olarak bıraktım. Şöyle boylu boyunca şu iç bacaktan alıyorum. Buradan ağ kısmından da alacağız. Biz şimdi bizim burada ön ağımız buradaydı. Biz 10 santimi ondan sonra vereceğiz. Yani yaklaşık 3-4 santim gibi olacak. Sabun alayım.
Bakın bu bizim arka ağımızdı. Bu bizim ön ağ bitiş noktalarımız. Biz ön ağının bitiş noktasına sadece 10 santim lastik payımızı ekliyoruz. Şimdi arkayla sıfırlayarak şurada bir eğim oluşacak. Arka ağımız daha yüksek oluyor.
Burası kaç santim geliyor mesela?
Evet. 4-5 santim gibi bir fark oluşuyor. Yanları dikişsiz. 52 beden. Yanları dikişsiz yazlık pantolonumuz. Arka ağımız bu şekilde. Önce ağlarımızı dikiyoruz. Ön ağımızı da düzeltelim. Ön ağımızı da dikiyoruz. Sonra iç bacaklarımızı dikip bitiriyoruz. Lastik payımızı dahil etmiştik zaten. Tam böyle.